Bu ana muhalefete şunu hatırlatıyorum. Gidin bakın bakalım milli şefiniz döneminde bir tek kişi cesaret edip de ona diktatör diyebilmiş midir? Bir tek kişi. Darbeci arkadaşlarınıza bugüne kadar aranızdan bile diktatör diyebilen çıkabilmiş mi acaba? Değerli arkadaşlarım, Cumhuriyet Halk Partisi'nde zaten çok ciddi bir liderlik boşluğu var. Cumhuriyet Halk Partisi'nde çok ciddi bir genel başkan boşluğu vardı. Şu anda Cumhuriyet Halk Partisi Genel Müdürü'nün dahi kontrolünden çıkmış durumda. S S K'yı batıran genel müdür atanarak geldiği C H P'yi de en kısa sürede iflasın eşiğine getirmiş durumda. Şu anda C H P'nin başında kimin olduğu, C H P'ye kimin yön verdiği en büyük muammadır. C H P şu anda sadece sokakta şiddet uygulayanlarla, yumruk atanlarla, cam çerçeve kıranlarla, hatta eli kanlı terör örgütleriyle ancak gündeme gelebilen bir partidir. C H P'nin gündemi artık vandallar, barbarlar, eli kanlı terör örgütleri, bunlara sahip çıkan medya kuruluşları tarafından belirleniyor. C H P her kafadan bir sesin çıktığı, her kanadın bir yöne çektiği umutsuz bir parti haline geldi. Düşünebiliyor musunuz? Türkiye Cumhuriyeti'nin başbakan yardımcısı senin gözlerinin önünde yumruklanacak, kürsüye çıkacaksın, kürsüde kalkıp da benim başbakan yardımcımdan bir özür dahi dilemeyeceksin. Bu çok enteresandır. Ve elemanların onu okşamaya başlayacaklar. Onun etrafında etten duvar örecekler. Ve ondan sonra da ta savcılar yanında olacaklar. Adeta onun koruması gibi görev ifa edecekler. Siz hangi diktatörlükten bahsediyorsunuz? Hangi demokrasiden bahsediyorsunuz? Sevgili milletim, C H P denilen siyasi parti ne yazık ki çok talihsiz ellerdedir. Ve demokrasi için bu çok büyük bir talihsizliktir. Türkiye'nin demokrasi mücadelesinde isterdik ki karşımızda demokrasinin hakkını tam verebilen ve hakikaten iktidara da oynayabilen bir ana muhalefet olsa. O hizmeti çok daha güçlü hale getirirdi.
İşte böyle bir umutsuzluk içinde C H P seçim sürecini provoke etmek, süreci bulandırmak için her yola, her yönteme başvuracaktır. Çünkü kamuoyu araştırmaları ortada. Şimdi kamuoyu araştırmalarını bunlar gördükçe çılgına dönüyorlar. Öyleyse ne olacak? Bunlar şimdi bulanmış suda balık avlamanın gayreti içerisindeler. Ama biz size bulanmış su bırakmayacağız. Dolayısıyla sandığa tertemiz gideceğiz ve bu sandıktan da inşallah AK Parti çok daha güçlü bir şekilde çıkacaktır. Şu anda değerli kardeşlerim, C H P öfkenin, nefretin, şiddetin diline daha fazla sarılacaktır. Bunu özellikle bilmenizi istiyorum. Geçmişte bunu defalarca yaptılar. Merhum Menderes karşısında defalarca kaybettiler. Hiçbir zaman kazanamayacaklarını anlayınca da şiddeti körüklediler. Şiddeti beslediler. Darbecileri teşvik ettiler. Ama bugün ne biz ne de aziz millet bu bayat senaryoya, bu kirli senaryoya asla ve asla geçit vermeyeceğiz. Son sözü sandık söyleyecek. Son kararı millet verecek ve bizim gibi herkes de milletin bu kararına saygı duyacaktır. C H P'nin